Seyran, Seyran. Gördün? Ha? Ben neyle uğraşayım? Ne için, kiminle savaşayım göreyim, he? Sen kocanla evlendin, her şeyi lay lay lom zannedin ama hiç öyle değil. Bak! Bak buralar kaynıyor ha, kaynıyor. Herkes, herkes senin arkandan kuyunu kazmak için sıraya girmiş Seyran.
Am dediler ya işte o hizmetçinin işiymiş.
Lan gel! O anca senin gibi, senin gibi az gelişmişlerin inanacağı laftır ha. Ben inanır mıyım lan ona? O kadının üzerine yığdılar bu işi, o kadının. Elbet biri get dedi, böyle böyle yap dedi. Yoksa o salağın lehine.
E biz ne edeceğiz Kazım? Kadın gitmiş, nasıl öğreneceğiz?
Ne demek ne diyeceğiz ya? Ne demek, sen beni duymadın mı orada? Ne dedim ben? O karı sabaha kadar bu eve gelmezse buradan gidecek. Ben boşa mı konuşayım hala hanım ya, ne diyorsun?
Gidecek miyiz baba gerçekten?
Ne sandın? He ne sandın benim salak kızım? Sen ne sandın? Ben sana okul mokul yok demedim mi? O çocuğu doğur demedim mi ha? O çocuğun şimdi elinde olsa hiç böyle olabilir mi? Koranlar sana dokunabilir mi ha? Akılsız mısın sen ha? Şimdi bana söyle, okucum diye tutturucu mu gene ha?
Baba, ben ne olursa olsun o...
Arkadaş geri zekalı ya. Ya geri zekalı ne olursa olsun diyor. Daha ne olsun ya? Lan daha ne olsun? Ya arkadaş yok hala. Yok. Elimizden bu iş kayıp geldi. Seyran, Seyran bak. Her şeyi kaybedin ha. Kaybedin elinden. Bir, bir, bir. Hepsi geldi, geldi, geldi. Lan o oğlan da istiydi. O oğlan da çocuk doğurduydu. Okul mokul istemiydi ama o senin geri zekalı, o salak kafa. Çocuğa ne dediyse o da geliyor şimdi, geliyor bana kükrüyor. Sen ne istiyorsun Seyran? Bana söyle ya, ne istiyorsun? Hayatın rezil olsun. Olsun. Kötü olsun mu istiyorsun? Ne istiyorsun? Bana bir söyle, gözüme bak. Ne istiyorsun?
Ben mutlu olmak istiyorum baba.
Gel! Mutlu olmak neymiş lan? Sen nereden duydun oğlum mutlu olmayı?
Baba.
Ha, nereden duydun? Mutlu olmayı nereden duydun?
Baba. Tamam. Bırak.
Yok, bırakma.
Bırak. Baba bırak.
Beynine sıçrasın. Nasıl olsa ne yaparsam yapayım beni dinlemiyor.
Baba bırak.
Dinlemiyor.
Ah, Seyran. Seyran. Tamam. Tamam.
Seyran, Seyran. Sana şimdi son kez açık açık konuşacağım bak. Ya o Ferit'in çocuğunu doğurur evinde paşa paşa oturup o Halis Ağa'nın eline torunu verip bu evin, bu yalının idaresini alır, hakimiyetini alırsın. Ya da, ya da senin için yolun sonu görünür Seyran.
Bilesin.
Ya baba, ya ben aşağıda neler yaşadım az önce. Sen benim yanımda olacağını, bana destek olacağını şu yaptıklarına bak ya.
Daha ne edici baban ha? Orada herkesin içinde seni korumadı mı? Evi birbirine katmadı mı? Herkesten tek tek hesap sormadı mı? O senin kocan öyle susmuş duruyor orada. Biz senin için daha ne yapacağız Seyran? Ya sen de bir doymaz oldun.
Hala?
Ne hala? Susayım diyeyim, susayım diyeyim. Ya verdikçe daha çok isteyin. Ya bu kaçıncı bizim düzenimizi bozuşumuz senin yüzünden? Evim barkım demedim, kapı kapı peşinden gidiyiz senin yüzünden. Sen hala benim için bir şey yapmadın deyin.
Konuş, konuş alanım. Konuş, konuş da şu salak yeğenin, şu aptal yeğenin dinlesin, konuş.
Ya şu yaşımda işitmediğim laf kalmadı senin yüzünden. Bu adam hasta oldu, geberip gidici ya. Sen hala benim için ne yaptın baba deyin. Baban olmasa sen ne edeceksin Seyran'a? Ne edeceksin? O kocan mı senin arkanda durucu?
O kimin arkasında ben bileyim hala, ben bileyim. O anca gezsin, tozsun, giyinsin, değil mi? Ha? Değil mi? Bu da, bu da o sus köpekleri var ya, fino köpekleri. Onlar gibi otursun lan, en azından onlar acıkınca havlıyı acıktım diye. Aa bu geri zekalı, bu geri zekalı açken, açken.
Baba! Baba! Tamam baba yapma. Tamam.
Bu aç kalsa acından ölür.
Tamam Seyran hadi gel. Gel odaya gidelim biz.
Hadi.
Gel bir tanem gel.
Hadi gidin siz hadi.
Ha?
Gel.
Gidin, gidin. Odanıza gidin. Seyran. Seyran bak. Buradan odaya gidin. Aklınızı başınıza alın ha. Son kez diyeyim sana, bu Korhanların gözü göz değil. Seni kapının önüne koyucular Seyran. Okul muymuş, neymiş? Git odaya, akıllı ol, kararını ver bilek.
Kararını ver Seyran. Bizi de peşinden sürükleyip durma. Yetti bitti artık.
Tut! Tut, tut o gözyaşlarını tut, tut. Daha çok ağlayacaksın sen, daha çok ağlayacaksın. Sakla. Hadi gel.
Tamam. Hadi hadi Seyran. Hadi yürü gidelim.
Hadi gidin siz.
Abla ben ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ablam. Ablam. Bir tanem. Bu da geçecek. Vallahi. Tamam mı? Bu da geçecek. Dayan ama. Sen sakin ol. Dayan. Tamam. Bak şimdi odana git. Ferit de merak etmiştir. Tamam. Birbirinizin yanında olun.
Oh. Hadi bir tane. Oh. Gel.